Bunu da Lazio'da öğretmişler. Başladın değil mi? Tamam o zaman. Hadi o zaman cacio e pepe yapalım. Spaghettoni. Yani spagettinin kalını. Bende yok şu anda. Ben en iyisini spagetti bulabildiğim için spagettiden yapıyorum. Ama nişastası az, kaliteli bir spagetti işinizi görecektir. Normalde pecorino romano ile yapılıyor. Peynirli. Aslında koyun peyniriyle yapılıyor. Fakat bizde koyun peyniri yok. Pecorino romano yerine Grana Padano var. Benim tercihim Grana Padano'dan olur. Çünkü Pecorino Romano birazcık ağır bir peynir. Ama gerçek orijinal Cacio e Pepe Pecorino Romano'dan yapılıyor. Taze karabiber kullanmanız gerekiyor. Bunu kırarak kullanacağız. İsterseniz evde yoksa eğer normal çekilmiş karabiberden de yapabilirsiniz. Ama orijinalinde kendiniz taze şekilde kırmanız gerekiyor. Ve tabii ki suya atacağımız makarnayı pişirirken çok az bir miktar tuz. Gramajları aşağıya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz açıklamalar kısmından. Hadi başlayalım. Makarnamızı alalım. Hadi gel. Gel abi. Makarnamızı hızlıca pişireceğiz. Hemen bir miktar tuzumuzu atacağız. Spagettimizi de içine boşaltacağız. Evet. Ağlamaya başlamadınız hanımefendi daha. Karabiberlerimizi de biraz çok az kavuracağız kırmadan önce. Gel kavuralım. Çok az aromaları çıksın diye biraz kavuralım. 30-40 saniye tava ısındıktan sonra kavurmak yeterli. Zaten oynayacaktır. Çıtır çıtır küçük küçük hareketler yapmaya başlayacaktır. O zaman birazcık sallarsınız. Kavrulmuş olur. Tamam. Bir miktar kavrulması yeterli. Gerçekten yoruldum. Ne?
Vitamix'le Robocop.
Vitamix için çok az bu ya.
Şef, Vitamix'in ucuna streç yapıp içine koy.
İnat ettim. Başardım sonunda. Ezdik, tamam. Evet, bunu da ezdikten sonra Grana Padano'muzu alıyoruz. Ve biliyorsunuz makarnanın %70'i arkadaşlar suda, geri kalanı %30'u da tavada bitecek, pişmeye devam edecek. Öncelikle makarnamızın suyundan bir miktar tavamıza alıyoruz. Ve ardından karabiberleri bu makarna suyunun içerisine ekliyoruz. Yani karabiberli su olacak aslında. Makarnamızı geri kalanının pişmesi için içine alıyoruz. Neydi? %70'i burada pişmişti. %30'u da burada pişecek. Bir miktar burada pişmeye devam edecek kendi suyunda. Devam ederken Peynirimizi de içine eklemeye başlıyoruz. Tabii peynir sert peynirler olduğundan dolayı içinde çok hızlı şekilde eriyip nişastayla bağlanmayacaktır. Makarnanın nişastasıyla yavaş yavaş bağlanıyor bunlar normalde. O yüzden parça parça eklemekte fayda var. Yavaş yavaş kendini çekecek. Üf, güzel koktu ha. Değil mi? Koku geliyor mu koku?
Geliyor şef.
Yalan söyleme, yalan söylüyorlar. Hiçbir şeyin geldiği yok. Sallıyorlar. Yes chef demek için yes chef. Son olarak bir miktar süsleyeceğim, üzerine koyacağım bir peynir bırakacağım.
Tereyağı ister misin?
Tereyağı ihtiyaç yok tereyağı. Bu kendi nişastasıyla zaten bağlanıyor. Makarnanın her yerine bağlandığına göre tabağa alabiliriz artık. İsterseniz tavanın yanını kullanabilirsiniz. Tavanın yanından çevirmeye başlayabilirsiniz yavaş yavaş. Şöyle görüldüğü üzere. Ya da aynı zamanda bir kepçe yardımıyla bu şekilde de alabilirsiniz. Görüldüğü gibi yavaşça bırakırsanız tabaklamanız hazır olur. Ardından bir miktar kalan parmesan peynirini de üzerine koyduğunuz zaman Cacio pepe hazır. Fuck buddy makarnasından kolay. Tadalım. Siz tatmıyor musunuz? Çok güzel yapışıyor ama. Çok iyi bağlanmış. Gel tadalım.
Çok severim.
Gel. Gel bir gel.
Ben yardımcı
Vallahi güzel. Şefim bir tadar mısınız? Aa, acılık da çok güzel geliyor sonradan karabiber. İtalyanlar bu işi biliyor. Şefim bir tadın lütfen.
Ben tavadan. Tavadan.
Tavadan çeker misin orayı bak. Tavadan takıyor. Tavadan takıyor. Tavadan takıyor. Ben beğendim.
Güzel kokuyor gerçekten.
Gerçekten beğendim. O çok çok güzel bir de baharat geliyor gerçekten. Ama şey bozarmış. Ne o?
Muskat.
Muskat. Muskat bence fazla gelirmiş. Tatlı, çok şeker gibi böyle biraz tatlandırırmış. Oh. Dikerek. Beğendin mi? Beğendin mi? Bak bak. Çek kızları abi. Nasıl bak. Koğuşlandılar yemeğin önüne. Gördün mü? Şefim nasıl işini yapıyor bak burada. Hiç. Öpüyorum, görüşürüz.